İyi bir kahve için taze çekilmiş kahve çekirdeği gereklidir. Eğer filtre kahve seviyorsanız bu makineler mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Bugün sizlere taze öğütülmüş çekirdekten filtre kahve yapan Philips'in H D yetmiş yedi altmış dokuz modelini tanıtıyor olacağım. Daha önceki videolarından biliyorsunuzdur belki. Kahve sever bir insanım. Neredeyse her gün bir veya iki fincan kahve içiyorum. Daha önce de birçok filtre kahve makinem olmuştu. Belki sizlerin de var. Bu modeller biraz normal modellere göre pahalı aslında ama gerçekten iyi bir kahve içmek istiyorsanız, iyi bir filtre kahve içmek istiyorsanız şiddetle tavsiye ediyorum. yetmiş yedi altmış dokuz modeline gelin hep beraber yakından biraz bakalım. Sizlere bunu tanıtmaya çalışayım. Daha önce Esse marka kahve makinesi kullanıyordum. Bu kahve makinesi de çekirdek öğütmeli bir kahve makinesiydi ve yaklaşık beş senedir ben bu kahve makinesini kullanıyordum ama artık çok fazla eskidi ve yeni bir model almak istediğimde de karşıma birkaç tane seçenek çıktı. Çoğu seçeneğe baktığınızda benim eski makinemde olduğu gibi standart gövdeyi kullanıp Çin'de üretilen ve sadece gövdenin biraz versiyon değiştirip marka basılmış hallerini piyasada görebilirsiniz. Bu cihazları tavsiye eder misiniz derseniz ben Esse marka olanını almıştım ve beş sene kullanmıştım. Aslına bakarsanız biraz şanslı işi diyebiliriz bu noktada ama ben memnun kaldım. Özellikle kahvem lezzetli olsun, gerisi ne olursa olsun derseniz mutlaka almanız gereken zaten bu modellerden biri olacaktır. Philips'in bu modeli aslına bakarsanız biraz markaya bakarak aldığım bir model. Philips'in bundan önce de çıkarmış olduğu birkaç model var. O modellerinde de birkaç eksikliği vardı. Bu modelde biraz eksiklikleri tamamladı. Uzun süredir piyasada olan bir model bu ve gayet başarılı bir model. İnternet üzerinde negatif özelliklerini ve şikayetlerini de okudum ve bunları da birazdan videonun detaylarında sizlere yanıt veriyor olacağım. Eksilerini, artılarını, alınır mı alınmaz mı değerlendirmesini sizlere kolaylıkla yaptırmaya çalışacağım. Gelin hep beraber yakından bakalım makinemize. Yukarıda hemen çekirdek haznemiz bulunuyor. Benim evde kullandığım modelden farklı olarak bu modelde diğer piyasadaki modellere göre de bu farkı göreceksiniz. Çekirdek haznesi iki hazne olarak gelmiş. Bu iki hazne ne işe yarıyor derseniz ikisine farklı türden çekirdekler koyabiliyorsunuz. Yukarıdaki ayarıyla beraber soldan veya ikisini karıştırarak veya sağdan şeklinde ayarlama yaparak iki çekirdekten herhangi birini veya ikisini birden karıştırarak çekerek haznesine düşürmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu açıdan bence gayet başarılı olmuş. Bu düşünce, bu ince düşünce bile harika bir düşünce. Hemen yan tarafında bir çark görüyorsunuz. Bu çark ne derseniz sağ veya sola çevirerek kahvenizin çekim inceliğini ayarlayabilirsiniz. Tabii ki bu da lezzeti değiştirecektir. Bunu tamamen kendi damak zevkinize göre deneyerek bulabilirsiniz. Ben orta veya ince ayarı daha fazla sevdiğim için Bu ayarı bu şekilde kullanıyorum. Hemen burada göreceğiniz bir alan var. Burası su haznesi. Koyduğumuz suyun miktarını göreceğimiz kısımda hemen sol tarafta yer alıyor. Kahve pişim esnasında çıkan buharı bu delikten atıyor. İçinden çıkan fırçanın arka tarafını buraya soktuğumuzda bu kapak açılıyor ve iki haftada bir de bu kapağı açıp biriken kahveleri temizlememiz gerekiyor. Orta tarafa geçtiğimde de burada kahve seçimlerini yapabileceğimiz bir butonumuzu görüyorsunuz. Sağa veya sola dönen bir butonumuz var. Sol tarafta kahve sertliğini ayarlayacağımız butonumuz var. Ve sağ tarafta da zamanlayıcı ayarlayacağımız butonumuz var. Ve açma kapama butonumuz da yine hemen sağ tarafta bulunuyor. Kahvemizi öğüttükten sonra düşürdüğü alanda hemen alt tarafta bulunuyor. İçinde herhangi bir metal filtreyle, kendinden bir filtreyle gelmiyor. Kağıt filtre kullanıyorsunuz bu kahve makinesinde. bir çarpı dört boyutundaki kağıt filtreler bu kahve makinesi için tam uygun olan filtreler oluyor. Dilerseniz şimdi bir cihazımızı çalıştıralım ve hep beraber biraz daha detaylara girelim. Cihazımızı çalıştırmak için fişimizi prizimize takmamız yeterli. Fişi prize taktığımızda gördüğünüz gibi şuradaki saat hazır bir şekilde gelmiyor. Fişi her çıkartıp taktığınızda cihazın saati sıfırlanıyor. Bunu hemen söyleyeyim. Elektrik kesintilerinde vesaire gibi durumlarda cihazın saati sıfırlanacaktır. Bunu negatif bir özellik olarak size söylemek istiyorum. Önceki makinamda nasıldı derseniz, önceki makinamda da yine fişi her çektiğimde sıfırlanıyordu ve inanılmaz mutsuzdum bu işten. Fişi hemen taktığımızda saatimizi ayarlamamız gerekiyor. Şu an saatimiz on üç yirmi. Buradan çevirerek on üçe ayarladım. Bir defa bastığımda yan tarafa geldi ve yan tarafta da yine çevirerek yirmi geçeye ayarlıyorum. Saat ne işe yarıyor derseniz birazdan anlatacağım gibi bu cihazı aynı zamanda kahve yapması için programlayabilirsiniz. Yani sabah kalktığınızda sıcak bir kahve hazır bir şekilde sizi karşılamasını istiyorsanız bu cihazı programlayabilirsiniz. Tabii tüm hazırlıklarını yaptıktan sonra. Şimdi gelin hep beraber şu kahve deneyimini bir yapalım. Öncelikle şu haznemizi çıkartıyoruz. Bu haznenin güzel özelliği, benim kullandığım eski modelde de bu var. Şu yan taraflarının plastik oluşu burada aromanın korunmasını sağlıyor. Yani kahvenin o üzerindeki güzel kokusunun kaçmaması için hava sızdırmazlığı olan bir bölgeye ihtiyacınız var. Bu tam olarak bu işi görüyor ve gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Kahve çekirdeği haznemizi açtıktan sonra kahvemizi buraya doldurmamız gerekiyor. Eğer tek tip bir kahve koyuyorsanız ikisini eşit miktarda koymaya dikkat etmenizi öneriyorum size. Her bir hazne yüz yirmi beş gramlık bir kapasiteye sahip. Yani bu cihazda yüz yirmi beş artı yüz yirmi beş iki yüz elli gramlık bir kahve çekirdeği haznemiz var. Şimdi hep beraber önce kahvemizi koyalım. Daha önceden koyduğum kahve üzerindeydi. Bu arada kahve çekirdeği önerilerinizi lütfen yorumlara ekleyin. Ben fiyat performans ve lezzeti yan yana koyduğumda aslında bu ürün benim hoşuma gittiği için bu ürünü alıyorum. Uzun zamandır bu ürünü kullanıyorum. Daha önce Starbucks'ın Guatemala çekirdeklerini kullanıyordum ama bildiğiniz gibi inanılmaz pahalandı. Yorumlarınızla beraber ben de farklı bir marka, farklı bir kahve çekirdeğine de geçebilirim. Beni de çok memnun edersiniz. Evet, kahve çekirdeğini haznemize koyduk. Haznemizi kapatıyoruz.
Hemen üst taraftaki bu sol sağ ayarını orta seviyeye alıyorum. Her iki tarafından da alması için ve çekim ayarını da en ince seviyeye, ben kendi damak zevkime göre en ince seviyeye ayarlıyorum. Kahvemizin çekilip düşeceği alanı hemen açıyoruz. Buradaki kısma filtre kağıdımızı yerleştireceğiz. Kağıdımızın ölçüsü dört olması gerekiyor. Kağıt konusunda da ben bu filtre kağıdı tercih ediyorum. Hemen kağıdımızı içine yerleştiriyorum ve haznemizi kapatıyorum. Şimdi sıra su koyma kısmına geldi. Şimdi su koyma kısmında hemen bir eleştiri yapacağım. İnternette dolaşan negatif yorumlarda da bu yorumu gördüm. Eski kullandığım kahve makinesinden farklı olarak bu model içerisine koyduğumuz suyun tamamını kullanıyor. Bu ne derseniz, bunun nasıl bir negatif özelliği var derseniz, üzerinden dijital olarak seçtiğiniz kapın işte kaç bardak kahve istiyorsunuz diyelim, dört bardak kahve istiyorsunuz. Diğer kullandığım modelde dördü ayarladığınızda isterseniz hazneyi full su doldurun. dört bardaklık kahve ve dört bardaklık suyu kullanarak bana kahvemi yapıyordu. Ama Philips'in bu modelinde ise haznesini eğer full doldurduysanız suyun tamamını kullandığı için kahvenizin sertliği düşebiliyor. Bunun için ne yapmanız lazım derseniz, ölçüyü kullanacağınız bardağa göre yapmanız aslında en akıllıcası olur. Bunu negatif özellik olarak aslında söylüyorum ama bir taraftan da pozitif bir özelliği var. Niye derseniz, çünkü kahvenin sertlik ayarını buradan yapabiliyorsunuz ama diyelim ki size en hafif ayarında bile kahve sert geldi. O zaman ne yapacaksınız derseniz, suyu biraz daha arttırırsanız kahvenin sertlik ayarını daha fazla düşürebilirsiniz. Aslında bu açıdan da düşünürseniz bu biraz pozitif bir özellik. Suyun haznede beklemesi aslında hijyen tarafından bakarsanız da çok iyi olmayacağı için belki bu düşünülerek bu şekilde bir çalışma mantığı yapılmış. Bildiğiniz gibi standart diyebileceğim diğer filtre kahve makinelerinde da, yani çekirdek öğütücüsüz kahve makinelerinde genelleyecek olursak bu bir standarttır diyebilirim. İçerisine ne kadar su koyarsanız suyun tamamını kullanır. Üzerindeki boyutlardan da bahsedeceğim. Bu bardağımın ölçüsü Philips'e göre iki bardak kahveye denk geliyor. Şimdi suyumuzu haznemize döküyoruz. Hemen şöyle yakından göstereceğim size. Gördüğünüz gibi suyu döktüğümde ikiye kadar seviyenin çıktığını görüyorsunuz. Dediğim gibi bu bardak tam seviyeyi gösteriyor. Eğer bir bardak daha koyarsam bu su haznesi göstergesi dördüncü seviyeye kadar çıkacak. Şu kağıt bu arada ıslandığında yırtılabiliyor. Bu kağıdı aldığınızda sökmenizi de tavsiye ediyorum. Ufak bir tüyoyu hemen vermiş olalım. Şimdi kağıdımızı yerleştirdik, suyumuzu koyduk, kahvemizi koyduk ve makinamızı artık çalıştırabiliriz. Gelin hep beraber şimdi şu ayarlarına yakından bakalım. Kahvenizi yapmak için öncelikle düğmemize basıyoruz. Burada önceki ayarı görebiliyorsunuz. altı bardaklık bir kahveye ayarlı ve sertlik seviyesi de iki olarak ayarlanmış. Şimdi bu ayarı nasıl değiştireceğim derseniz, bakın bu çarkı çevirdiğinizde kaç bardaklık kahve istiyorsunuz buradan ayarlıyor. Buradaki kahve seçiminiz çekilecek kahve miktarını da değiştiriyor tabii ki. Bu kahve miktarını Aslında ayarlamak için bu ayarı doğru yapmanız gerekiyor. Bir kaplık yani iki bardaklık bir su koydum haznesine. Şimdi ben ayarımı ona göre yapıyorum. iki bardaklık suyumu ayarladım ve hemen sertlik seviyesi ayarına geliyorum. Sertlik seviyesini ayarlamak için şuradaki düğmeye dokunuyorum. Bakın sertlik seviyesi kısmına geldi. Şimdi değiştirdiğimde en düşük, orta ve en yüksek sertliği buradan ayarlayabilirsiniz. Bunun hemen bir yanına daha geçerseniz bu işareti göreceksiniz. Bu işaret ne derseniz, hazır çekilmiş bir kahveniz varsa veya cihazınızı temizleyecekseniz bu fonksiyonu kullanmanız gerekiyor. Bu fonksiyonda makineniz öğütme işlemini yapmadan normal standart bir kahve makinesi gibi davranarak sadece suyu haznenin, orta haznenin üzerine boşaltıyor ve orta hazneden de cam haznemizin içerisine boşaltmasını sağlıyor. Kendi damak lezzetinize göre öğütülmüş filtre kahvenizi bu kısma bırakıyorsunuz. Daha sonra ayarı buraya getirdiğinizde diğer standart filtre kahve makineleri gibi içindeki suyun tamamını ısıtarak bu haznenin içerisine döküyor ve kahvenin demlenmesini sağlıyor bu ayarda. Şimdi gelin biz başa dönelim. ikiye ayarlamıştık. Sertliğimi seçmiştim. Şimdi tekrar bu düğmeye bastığımda artık ayarlarım hazır. Şimdi eğer ben düğmeye basarsam kahveyi yapmaya başlayacak ama burada bir dakikalığına duracağım. Hemen size zamanlayıcıdan bahsedeceğim. Diyelim ki bu kahveyi yarın sabah yapmasını istiyorsunuz. Ben sabah kalktığımda bu kahvenin hazır olarak karşımda durmasını istiyorum. O zaman ne yapacağım derseniz, buraya kadar yaptığınız ayarlarda çekirdek kahvesini koydunuz, suyunu koydunuz, kağıdımızı yerleştirdik ve daha sonrasında bu ayarımızı da yaptık. Ve şimdi saat ayarını, zamanlama ayarını yapıyoruz. Bunun için de hemen buradaki butona dokunuyorum. Buradaki butona dokunduğumda bakın zamanlamayı gösteriyor bize. Yarın sabah saat sekizde bu kahvenin yapılmasını istiyorum dediğim zaman sekize ayarlıyorum. Bir kez daha dokunduğumda dakika kısmına geliyor. sekiz sıfır sıfır olarak tercih yaptım. Bir kez daha dokunduğumda tekrar ana ekrana dönüyor ve saatimizi görebiliyoruz. Hemen yan tarafında bakın kurulu olduğunu da bize gösteren şu simge çıkıyor. Eğer bunu iptal etmek istiyorsanız tekrar bastığımızda bu simge kayboluyor ve zamanlama iptal olmuş oluyor. Şimdi gelin iki bardaklık kahvemizi yapmaya başlayalım. Bunun için hemen ortadaki düğmemize basarak makinemizi çalıştırıyoruz. Hemen şu kısmını açıp size öğüttüğü çekirdekleri de göstermek istiyorum. Bakın şu anda minimum ayarda, yani minimum öğütmede şu boyutta çekirdeklerimizi öğüttü ve alt kısmı boşalttı ve şu anda da suyumuzu kaynatarak kahvemizi demlemeye başladı.
Sesinden de bahsetmek istiyorum. Tabii ki kahve öğütürken illaki bir ses çıkacaktır. Bu ses yüksek mi derseniz benim konuşmama göre sesin yüksekliğini duydunuz. Önceki makinenin çıkardığı ses bu sesin yaklaşık iki katı diyebilirim. Demleme yaparken şöyle bir detay için biraz daha yaklaştırayım. Cam haznemizin içerisinde boylu boyunca bir tane çubuk görüyorsunuz. Bu çubuk ne işe yarıyor derseniz demlenmiş kahvenin cam haznenin dibine inmesini sağlıyor. Bu sayede de cam haznenin içerisindeki kahveyi bir taraftan da karıştırmış oluyor. Böylelikle aromayı homojen bir şekilde cam haznenin içerisinde dağıtmış oluyor. Haznenin içerisindeki buharı bu delikten dışarıya atıyor. Elinizi buraya uzatmanızı tavsiye ediyorum. Elinizi yakabilirsiniz. Bu hazneden çıkan bu buhar da evinizde çok güzel bir kahve kokusu yayılmasını da sağlıyor. Bunu da söyleyeyim. Gerçekten normal bir filtre kahve makinesiyle bunun en büyük farkı ne derseniz bunu yaparken eviniz gerçekten Starbucks gibi kokuyor. Bunu da belirteyim. Bu sesi duyduğunuzda kahveniz hazır manasına geliyor. Süreye de dikkat ederseniz iki bardak kahveyi ne kadar sürede yaptığını da görmüş oldunuz. Evet, kahvemiz hazır. Gördüğünüz gibi tam ölçümüzde aslında kahvemiz çıktı. Ve kahvemiz hazır. Afiyet olsun. Gerçekten içtiğim en ideal filtre kahvelerden olduğunu söyleyebilirim. Bu arada cihazımız belli bir süre kahvenizi sıcak tutmak için programlı. Hemen alt tarafında bir ısıtıcı var ve cihazımız belli süre kahvemizi sıcak tutuyor. Bu süre sonunda da kahve makinemizi otomatik olarak kapatıyor. Makineyi kapatırken de kahvenin piştiğinde çıkan o sesi tekrar çıkartarak bize uyarıda bulunuyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bu arada kahveyi pişirme sıcaklığından da size bahsedeyim. Kahveyi yaklaşık seksen seksen beş derece aralığında pişiriliyor. Aslında internette okuduğum yorumlarda kahvenin soğuk olduğundan bahsediyor. Kesinlikle bu yoruma katılmıyorum. Bence gayet yeterli bir sıcaklıkta kahveyi yapıyor. Daha üst sıcaklıklarda kahvenin lezzetini bozabilir diye düşünüyorum. Aynı sıcaklık seviyelerinde, yani seksen seksen beş derece seviyelerinde de kahvemizi cam haznemizde muhafaza edebiliyor. Yaptığım testlerde aksini söylemiyor. Peki kahvemiz pişti, şimdi nasıl temizlik yapacağız derseniz her kahve demlemesinden sonra çok kolay bir şekilde şu haznemizi çıkartıyoruz. Şuradan tutup kağıdımızı çöp poşetine döküyoruz ve ardından şunu bir sudan geçirip hemen kenara bıraktığımızda bu kısmın işi bitiyor. Ve tabii ki cam haznemizi çıkartıp şöyle bir sudan geçirip yine kenara koyduğumuzda cam haznemizi de bir sonraki sefer için hazırlamış oluyoruz.
Belli aralıklarla bulaşık makinesinde de bu yerleri de yıkayabilirsiniz. Şimdi temizliğinden biraz bahsedeyim. Ben e, özellikle kireci az olan su kullanıyorum. Musluk suyu kesinlikle kullanmıyorum kahve makinelerinde. Musluk suyu inanılmaz kireçli olduğu için bir süre sonra makineniz kireçten dolayı kullanılmaz hale gelebilir. Makineniz bu şekilde zarar görmüşse yapacağınız şey de büyük bir sürahiye limon tuzlarını atıp üzerine su ekleyip iyice karışıp erittikten sonra haznesine koyduğunuzda ve bu şekliyle makinenizi boş bir şekilde çalıştırdığınızda bu içerisindeki kireci atacaktır. Bunu da bir ipucu olarak söyleyeyim. Aynı zamanda haznenizi de temizleyecektir. Belli periyotlarla da beyaz sirke ile bu işlemi yapmanızı şiddetle öneriyorum. Da yine aynı şekilde makineyi ilk aldığınızda da mutlaka bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, çok pis kokuyor ilk etapta ama bu işlem gerçekten makinenizin ömrünü arttırmakla beraber hijyeni de sağlamanız yol açıyor. Bu işlemi nasıl yapacağım derseniz marketten aldığınız beyaz sirkeyi su haznesine koyuyorsunuz. Daha sonra makineyi çalışır pozisyonuna alıp kahve ayarlarına geliyorsunuz. Öğütülmüş filtre kahve kullanarak, yani normal standart bir filtre kahve makinesi gibi davranması için bu ayarı seçiyorsunuz ve makinenizi çalıştırıyorsunuz. Makine çalıştıktan sonra yaklaşık yarısına kadar bekliyorsunuz. Yarısına geldiğinde makineyi kapatıyorsunuz ve on beş dakika bekliyorsunuz. Daha sonra tekrar makinemizi açıyoruz. Bu işlemi yaparak kalan sirkenin de cam hazneye akmasını sağlıyoruz. Bu işlem bittikten sonra bu sirke kokusu gidene kadar birkaç defa da boş suyla bu işlemi tekrarlamamız gerekiyor. Geçmiş tecrübelerimden hemen makinenin olası sorunlarını da size aktarmak istiyorum. Şuradan göstermeye çalışacağım. Bakın, aslında bu makinalarda en hassas nokta şu kısım. Bu kısım ne işe yarıyor derseniz, bu kısım öğütülmüş kahve çekirdeklerinin buradaki hazneye düşmesini sağlayan kapak oluyor. Buhardan dolayı burası sürekli nemli kalıyor ve kahve çekirdekleri de buraya yapışabiliyor. Belli bir süre sonra burayı tıkayarak buradaki kapağın açılıp kapanmasında sorun yaşayabiliyorsunuz. Bunu yaşamamak için de mutlaka burayı bezle temizlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki belli periyotlarla sürekli yapmanıza gerek yok. Burayı düzenli bir şekilde temizlediğinizde yine makinenizin ömrü uzayacaktır. Bugün sizlere çok sevdiğim bir ürünü tanıttım. Çekirdek öğütücülü filtre kahve makinesi Philips H D yetmiş yedi altmış dokuzu sizlerle tanıştırdım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.